Bir parçanın teknik resmini detaylıca almak SolidWorks'un içerisinde gayet kolay. Sadece dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var. Bunlar şu butonları sırasıyla doğru bir şekilde öğrenmek. Birçok eğitimde öğrencilerin bu butonları öğrenmek için maalesef beklemeyip önden gidip kurcalamak istiyorlar. Ben de bir eğitim sırasında neler yapılabileceğini genel olarak gösterip sonrasında size bu butonları tek tek öğretmek istiyorum. Şimdi yapacaklarımı rica ediyorum yapmayın. Sadece izleyin, zaten bunları sırasıyla öğreneceğiz. Sadece teknik resimde genelde teknik resim nasıl alınır bir fikir vereceğim. Sonrasında sekmeleri, butonları öğrendikten sonra, yani model görünümü oluşturmayı öğrendikten sonra sizle birlikte detaylı teknik resim çıkaracağız. Normalde bir teknik resim gelip buradan şeyi bıraktığınız zaman modeli oluşturulur. Görünüm yerleşim bölümü ki çeşitli ürünlerin çeşitli detaylandırılması içindir. Mesela bir kesit görünümü direkt elimizdeki data üzerinden kesit almak içindir. Detaylandırma sekmesi, ölçümlendirmeler, balonlama, işte çeşitli anotasyonlar, toleranslar içindir. Ölçü verecekseniz gelip dokunduğunuz yerden ölçü eklersiniz ya da toptan ölçü getirirsiniz. Kroki bölümü teknik resme bazı eklentiler yapmak içindir. Gördüğünüz gibi. Hesapla bölümü birçok ölçüyü çizimin üzerine vermeden almak içindir. Örneğin burada olduğu gibi size bu datayı sağlar. Ve ofis ürünleri kısmı bizim şu anda istediğimiz kısımla çok bir alakası yok. Bu hesapla kısmı standart olarak size gelmez yani şeyin içerisinde. Kroki'de. Bunları biz sonradan açarız. Asıl teknik resimde önemli olan şey görünüm yerleşimi ve detaylandırmadır. Kroki nadiren açarlar. SolidWorks'un teknik resminin üzerinde çalışmak isteyenler ya da antete ek çizimler yapmak isteyenler açarlar. Dolayısıyla sırasıyla bu sekmeleri göreceğiz. Görünüm yerleşimi hemen standart üçlü görünümle başlayacak. Bunları gördükten sonra detaylandırmayla bilgimizi, kursumuzu devam ettireceğiz.